Değerli izleyicilerimiz, bugün Kaman Belediye Başkanımız Sayın Necati Çolak, Kaman'daki basın mensuplarıyla önce bir kahvaltı, sonra da bir toplantı gerçekleştirdi ve bazı soruları gündemde tutmaya çalışacağız. Kaman'ın gerçek sorunlarını. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugünkü toplantıdan dolayı teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım, bazı sorularımız olacak size. Şu an Kaman'ın sıkıntılarıyla ilgili, başlıca sıkıntıları. Son günlerde yaşanan su kesintileri, su patlaklarıyla ilgili vatandaşların birçok şikayeti var.
Evet. Bayramdan dolayı ilçemizde nüfus artışı yoğunluğu oldu. Dolayısıyla su sarfiyatı arttığı için depolar doldurmadan boşaltıldı. Ondan dolayı bir su sıkıntısı çıktı. Son günlerde de işte ana boruda iki tane patlak oldu. Onların onarımı biraz zaman aldı. Ondan dolayı bir su sıkıntısı yaşandı.
Bu patlayan boru ana boruydu, büyük boruydu.
Evet, ishal attı.
Kaman'ın genelde büyük bir sıkıntı vardı.
Evet.
Peki başkanım, bunlara dayanarak altyapı su ishale hattı ve doğalgaz hattı var. Altyapı çalışmalarımız var. Burada mesela son durumu neler hocam? Başkanım bunların.
Şimdi şöyle, işte biz içme suyu şebeke hattını değiştirmemizin sebebi ilçemizde günlük 10-15 tane su borusu patlağı bulunuyor. Günlük bunu yaşıyoruz biz. Ondan dolayı Kaman'ın içme suyu şebeke hattını yeniliyoruz. Tabii bunun paralelinde doğalgaz altyapı çalışmalarımıza devam ediyor. Doğalgazda %70 oranda bitti. Önümüzdeki sene inşallah bir sıkıntı olmasa Kaman'ın bütün doğalgaz sorunu çözülmüş olacak. İçme suyu sözleşmemiz 2022'nin 1. ayının 19'u ama inşallah Kasım ayı gibi bitireceğiz. Şu anda %78 civarlarındayız. Fiziki gerçekleşme.
Peki bu altyapıda bir de elektrik hattının altyapıdan zaten yolların tekrar yapılmaması.
Evet. Elektrikte MEDAŞ'la görüşmelerimiz oluyor. Onların yıllık yatırım miktarları oluyor. Ona göre ilçemizin çeşitli yerlerde, öncelikli yerlerde yer altına alıyoruz hava hayatları.
Peki şimdi bu herhangi biten yerlerde yolların son durumu hakkında bilgi verir misin? Vatandaşlar ne zaman yapılacağını merak ediyor.
Tabii şimdi yollarımız bozuluyor.
Öncelikle
Neden bozuluyor? Çünkü içme suyu şebeke hattı döşendiği için ve şu anda servis hatları, yani evlere de döşeniyor. Servis hatları da yapılıyor. Tabii biz geçici kabulü aldıktan sonra test edilecek 5 tane su depomuzla birlikte. Bu testi geçtikten sonra da üst yapıya önümüzdeki sene başlayacağız.
5 tane depomuz olduğunu biliyoruz değil mi?
Evet, yeni. Onların da %95'i bitti.
Peki sanayi esnaflarımızın bir sıkıntısı var.
Evet.
Şikayetleri devamlı yazıyorlar. Orta Revizyon Belediye tarafından kapatıldığını dile getiriyorlar. Bu konu hakkında bilgi verir misiniz sanayi esnaflarına?
Evet. Belediye ile bir alakası yok. Belediye neden kapatsın? İki, ilçe emniyeti, trafiği karayollarına burada ayda ortalama 5-6 kaza olduğundan dolayı oranın kapatılması ile ilgili karayollarına, bölgeye, Kayseri'ye yazı yazıyor ve onun karşılığında ilçe trafiği burayı karayolları kapatıyor. Biz gerekli girişimleri yaptık. Bayramdan dolayı Kayseri bölgeden gelen hala olmadı. Gelirlerse inşallah oraya ışıklı bir ışıklandırmayla oranın sorunu çözmeye çalışacağız.
Tekrar çözmeye çalışacağız.
Ama belediyeyle hiçbir alakası yok.
Peki bir de postane kavşağı var. Buradan insanlar dönmek için cezaevine oradan dönmek zorunda kalıyor.
Evet, o da aynı karayolları daha önceden, hatta bizden önce de kapatılmış.
Evet.
Çünkü orada biliyorsunuz ilköğretim okulumuz var, öğrenciler var, veliler geliyor, kalabalık oluyor. Orada bir sıkıntı var gerçekten de trafikten dolayı, yoğunluğundan dolayı.
Okul trafiği de var. Başkanım bir de İstiklal Caddesi, Savcılı Durağı, trafik ve yaya geçidi sıkıntıları artmakta. Bu konu hakkında bir çözümünüz var mı? Projeniz var mı?
Bu arada orayı savcılık yolu şöyle, tabii bizim otoparkımız yok.
En büyük sıkıntı Savcılı Durağı'ydı zaten.
Ama yeni TOKİ'nin altında işte önümüzdeki günlerde otoparkı açacağız. Bir nebze de olsun ilçe trafiğini rahatlatacak. Orada da tek yönlü bir giriş çıkış gibi düşünüyoruz inşallah. Tabii o yolda biliyorsunuz karayollarını onlarla görüşüp böyle bir esnafla da tabii görüşüp böyle bir çözüm getireceğiz. Biliyorsunuz daha önce oralara dubalar yaptık ama esnaflar hep kaldırdı.
Yani şikayet çözümü olarak herhangi bir sadece otoparkımız yapılacak.
Evet. Evet.
O da alışveriş merkezinin altı, iki kat diyebiliyoruz değil mi?
Evet. Altı. İki kat. Evet.
Başkanım çok teşekkür ederim sorularımızı cevapladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.